Salim abi.
Kemal.
Türkçe tercüme, hoca ortada, Türkçe tercüme. Bakasetas en solda abi.
Merhaba.
Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε που είστε εδώ σήμερα για την σύντευξή τύπου του Παναθηναϊκού εν ώψη της αυριανής αναμέτρησης στην Σαμσούνσπορ.
Boa tarde a todos. Começando já por aí, nós treinadores aquilo que queremos sempre é ter a equipa o mais confortável possível e o mais tranquila possível e, portanto, isto que sou eu, é a maioria dos treinadores, genericamente. Mas, na verdade, hoje o futebol não é assim. E, portanto, eu e a maioria dos treinadores da Europa é jogadores que entram com o decorrer da época, portanto, temos que lidar com isto com muita normalidade. E, portanto, os jogadores que aqui estão, à partida, uma outra coisinha que ainda precisamos daqui ver do ponto de vista físico.
Από δεν ακούγεται καλά.
Είναι ο Καλαβρία, ο οποίος έρχεται, ο οποίος ήρθε πριν από λίγες ημέρες και έπαιξε, αλλά όχι ο Ρενάτο Σάντσες, είναι ο Καλάβρια.
Ναι. Ο Ρενάτο Σάντσες. Ναι. Καλάβρια, ναι.
Ναι, ο οποίος ήρθε πριν από λίγες μέρες, έπαιξε και δεν ξέρουμε αν θα μπορεί να παίξει αύριο από την αρχή. Και ο Ιωαννίδης, ο οποίος υπάρχει μια φήμη, μπορεί να φύγει, μπορεί και όχι, δεν ξέρω.
Evet. Soru Calabria geçtiğimiz gün oynadı ancak bugün oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz yarınki maçta. Aynı şekilde Ioannidis de Panathinaikos'ta yarın oynayıp oynamayacağı henüz belli olmayan futbolcular arasında. Soru bu eksiklerin takımı etkileyecek mi, nasıl etkileyecek yönündeydi. Cevap olarak da tüm antrenörler takımının tamamen hazır olmasını, eksiksiz olmasını özellikle de bu seviyede kesinlikle istiyor. Ancak benim burada olan tüm oyuncularıma güvenim tamdır. Hepsi %100 hazırdır ve yarınki maçta verilen görevi en iyi şekilde yapacaklardır. Yarın kimin oynayıp oynamayacağına bugün yapacağımız antrenmanda karar vereceğim. Antrenmandaki performanslarına göre ve yarınki taktiğimize göre en uygun olan isimlere yarınki maçta görev verip gruplara kalmayı amaçlıyorum.
Nós procuramos sempre jogar ao mais alto nível. Nós estamos a criar um espírito de...
Evet, soru yarın akşam zorlu bir karşılaşma oynayacaksınız.
Uzun bir yoldan seyahat ederek buraya geldiniz. Bu takımınızı nasıl etkileyecek? Çünkü güçlü takımlarla deplasmanda oynamak her zaman zordur. Nasıl görüyorsunuz? Şeklinde bir soruydu. Yani yüksek maçları oynamaya alışkın bir takımız. Zaten bu sürekli olarak bu şekilde devam ediyor. Başlangıçta da aynı şekilde oynadık. İlerledik, sonra bu turları takımlar daha da zorlaşıyor. Ancak biz Avrupa Ligi'ne gitmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yarın güçlü bir takıma karşı deplasmanda oynayacağız. Evet, ancak biz turu geçmek için elimizden geleni yapıp gruplara kalmayı hedefliyoruz.
Domínio ou controle. Ok. Boa questão. Nós vamos querer sempre, sempre que for possível, queremos dominar o jogo. Mas não jogamos sozinhos. A segunda questão. Todos estes jogadores são jogadores que jogam a alto nível já. E, portanto, nós sabemos que faz parte do jogo e dou os parabéns, primeiro, aos nossos adeptos pelo ambiente incrível que criaram lá e pelo apoio que nos têm dado. Isso é ponto inicial. Depois também dar os parabéns a todos os adeptos, a todas as equipas que criam ambientes bons. E, portanto, nós somos jogadores, nós estamos aqui para ganhar, mas ao mesmo tempo para que o público, quem nos
Evet, iki soru soruldu. Öncelikle Shakhtar karşısında oyunu kontrol ettiniz. İlk maçta da Samsunspor karşısında oyunu kontrol eden taraftınız. Şimdi deplasmanda oynayacağınız bu karşılaşmada yine oyunu kontrol etmeye yönelik bir futbol mu sergileyeceksiniz? Yoksa skoru tutmaya yönelik daha defansif bir futbol mu sergileyeceksiniz şeklindeydi. Teknik direktörün cevabı ise iyi bir soru olduğunu söylemek istiyorum öncelikle şeklinde cevap verdi. Kesinlikle biz hep oyunu kontrol etmek tabii ki isteriz ancak bu futbolda mümkün değildir. Sizin de bildiğiniz gibi. Karşınızda kendi silahları olan güçlü bir rakip var. Kendi evinde turu isteyen bir rakip var. Yani biz elimizden geldiğince topu tutup oyunu kontrol etmeye çalışacağız. Ancak mutlaka topun bize olmadığı dakikalar da olacak. Bu dakikalarda mümkün olan en kısa sürede topu geri kazanıp tekrar oyunun kontrolünü ele geçirmeye çalışacağız. Bunu yapmamız gerekiyor. Tur için bunu kesinlikle yapmamız gerekiyor. Biz ilk karşılaşmada da nasıl oynamak istediğimizi gösterdik. Bu turu ne kadar istediğimizi gösterdik. Bu yüzden oyuncularımın ne yapması gerektiğini biliyorum, bildiğini düşünüyorum. Bu yüzden de Oyuna göre zaman zaman dediğim gibi kontrol eden, zaman zaman topu geri kazanmaya çalışan bir futbol oynayacağız. İkinci soruda ise işte ilk düdükten itibaren zorlu bir atmosfer olacak. Bu sizce takımınızı nasıl etkileyecektir? Takım bunu nasıl göğüsleyecektir şeklindeydi. Takımımda çok tecrübeli oyuncular var. Bu atmosferleri sürekli şekilde yaşayan futbolcularım var. Benim fikrim bu atmosferden çok etkilenmeyeceklerdir. Çünkü daha önce böylesi ortamlarda oynadılar. Aslında ben tüm takımın taraftarlarına da teşekkür ediyorum. Futbol çünkü iki takımın kazanmaya oynadığı bir oyun olmasının yanı sıra taraftarların da katıldığı bir gösteridir. Futbolcuların ve taraftarların keyif aldığı güzel bir atmosferde güzel bir maç oynanmasını bekliyorum. İlk maçta bizim taraftarlarımızın da oluşturduğu gibi zorlu güzel bir atmosfer olması futbol açısından iyidir. Biz ilk maçta iyi olduğumuzu gösterdik. Samsun da aynı şekilde iyi bir takım olduğunu, gelişmekte olan bir takım olduğunu gösterdi. Elbette ilk düdükten itibaren taraftar desteğiyle doğal olarak bizim üzerimize gelmek isteyeceklerdir. Ancak ben futbolcularımızın planımıza sadık kalarak bize turu getireceğine inanıyorum.
Γεια σας. Good afternoon.
Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, όλα καλά.